Üniversiteye başladığım ilk sene her şey çok güzel gidiyordu. Bunda maddi durumumuzun iyi olmasında payı büyüktü elbette. Konyalı Ali ile beraber Antalya Konyaaltı'nda bir ev tutmuş, okula beraber gidip geliyorduk. Bölümümüzün bulunduğu kantinde bir pimpon masası vardı. Ücretsiz olarak orada teneffüs ve öğlen aralarında pimpon oynardık. İyi oynayan öğrenciler ben bilmiyorum diye kolasına olmayınca benimle oynamıyorlardı. Tabii ben de sırf pimpon oynayabilmek için sabahtan akşama kadar oynadıklarıma kola ısmarlıyordum. Okulda adım kola ağacına çıkmıştı. Derse girmediğim bir gün kantinde tek başıma otururken bilgisayar dersimize giren Nihat Hoca kantine girdi ve yanıma geldi. Derse niye girmedin Çerkez deyince, hocam ekonomi sınavından yüz üzerinden beş aldım, moralim bozuk o yüzden dedim. Hoca da bana, üzülme nasılsa Demir Hoca da Çerkez, ona bir kola alırsın bir dahaki sefere sana yüz verir deyip başladı gülmeye. İlk anda şaşırsam da benim jeton düştü. Demek ki lakabımı o da duymuştu. Bana, bırak şimdi oturmayı da al raketi bir maç yapalım. Benim de canım kola çekti deyip masanın başına geçti. Bir süre oynadıktan sonra hocanın kolasını aldım ve beraber oturduk. Baban ne iş yapıyor deyince ben de fabrikası var dedim gülerek. Hoca da belli zaten fabrikası olmasa her gün bu kadar kolayı nasıl ısmarlayacaksın dedi. Hocam espriydi, babam işçi dedim ama nafile. Bu sefer inanmıyor hocamız tabii. Biz hocayla gülüşürken hoca bana akşamları burası boş. Raket alıyorsun ve ben seni her akşam burada çalıştırıyorum. Sana oyna diyene kadar da pimpon yasak dedi. Benim pimpon antrenmanları da böylece başlamış oldu. Akşamları okula gidip gelip iki ay boyunca hocayla antrenman yaptım. Büyük bir azimle çalıştım. İki ay sonra hoca bana bu iş tamam deyince kola ağacı olarak verdiklerimi alma zamanı geldi. Okulda iyi oynayan kim varsa sırayla hepsini yendim. Kola ağacı olan lakabım rakibin attığı kütleri ard arda çıkarmam sebebiyle duvara dönüşmüştü. O sene kampüste yapılan pimpon turnuvasının yeni şampiyonu da artık duvardı.